Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Orta Doğu, tarih boyunca sayısız güç dengelerine sahne oldu. Peki Türkiye bu karmaşık oyunda nasıl hamleler yapıyor? Enerji koridorları, diplomatik manevralar ve askeri stratejiler. Hepsi TÜRKİYE'NİN Orta Doğu'daki görünmeyen stratejisinin bir parçası. Bu videoda Türkiye'nin Orta Doğu'daki politikalarını dikkatle inceliyor, yorumluyor ve adım adım özetliyoruz. Hazırsanız Türkiye'nin stratejik hamlelerini birlikte keşfetmeye başlayalım. Suriye ve Irak'taki askeri operasyonlar Türkiye'nin yalnızca kendi sınırlarını koruma çabası değil, aynı zamanda bölgedeki güç dengelerini yönlendirme stratejisinin bir parçası. Türkiye'nin güvenlik politikaları bölgedeki aktörler için hem caydırıcı hem de belirleyici bir unsur olmuştur. 2019 yılında Türkiye Barış Pınarı Harekatı kapsamında Suriye'nin kuzeyine yönelik askeri operasyon düzenledi. Bu operasyon hem sınır güvenliğini sağlama hem de bölgedeki terör unsurlarını bertaraf etme amacı taşıyordu. Aynı dönemde Türkiye, ABD ve Rusya ile diplomatik temaslar kurarak operasyonun sınırlarını ve etkilerini uluslararası düzeyde müzakere etti. Bu süreç Türkiye'nin sahadaki askeri gücünü diplomatik pazarlıkla birleştirdiğini gösterdi. Bu tablo Türkiye'nin hem sahada hem de diplomatik masada güç kazandığı çift yönlü bir stratejiyi gösteriyor. Askeri harekatlar diplomatik kartları güçlendiriyor. Tek bir hamleyle hem güvenliği hem de pazarlığı yönetiyor. Doğu Akdeniz ve Kıbrıs çevresindeki enerji koridorları Türkiye için hem ekonomik hem de stratejik bir güç kaynağı. Enerji artık sadece bir kaynak değil, diplomatik ilişkileri, ittifakları ve bölgesel dengeleri belirleyen bir araç haline geldi. 2019 yılında Türkiye ile Libya arasında imzalanan Deniz Yetki Alanları Mutabakatı Doğu Akdeniz'deki enerji paylaşımı açısından kritik bir dönüm noktası oldu. Bu anlaşma Türkiye'nin bölgedeki enerji koridorlarına erişimini arttırdı. Yunanistan, Mısır ve Güney Kıbrıs gibi aktörlerle yaşanan denge mücadelesini doğrudan etkiledi. Aynı zamanda Türkiye'nin enerji diplomasisini hukuki ve jeopolitik bir zemine oturtarak pazarlık gücünü arttırdı. Bu tablo Türkiye'nin stratejik derinliğini anlamak için kritik. Enerji hamleleri Türkiye'nin bölgesel aktörlerle pazarlığını güçlendiren bir koz olarak kullanılıyor. Türkiye aktif bir arabulucu ve bölgesel güç olarak öne çıkıyor. Filistin meselesindeki duruşu, Arap ülkeleriyle ilişkileri ve uluslararası platformlarda yaptığı hamleler Türkiye'nin etkisini sürekli arttırıyor. 2021 yılında Gazze'de yaşanan çatışmalar sırasında Türkiye hem BM ve İslam İşbirliği Teşkilatı nezdinde aktif diplomasi yürüttü hem de Hamas ile olan ilişkilerini kullanarak insani yardımın ve ateşkesin sağlanmasında katkıda bulundu. Bu adım Türkiye'nin diplomatik hamlelerini sadece sözde bırakmadığını, sahada ve uluslararası platformlarda stratejik bir derinlik yarattığını gösteriyor. Türkiye'nin diplomatik hamleleri sadece iyi niyet göstergesi değil. Her adım bölgesel güç dengeleri ve İsrail ile olan ilişkilerle doğrudan bağlantılı. Diplomasi Türkiye için stratejik bir derinlik aracı.
Türkiye, İsrail, Kudüs üçgeni. 1949 yılında Türkiye, İsrail'i tanıyan ilk Müslüman ülke oldu. Bu diplomatik adım uzun yıllar sürecek ilişkilerin temelini attı. Kudüs'ün statüsü ise Türkiye-İsrail ilişkilerinde her zaman kritik bir gerilim noktası oldu. İsrail'in Kudüs'ü başkent ilan etmesi ve yerleşim politikaları Türkiye'nin Filistin yanlısı duruşunu güçlendirdi ve bölgedeki dengeleri etkileyen önemli bir konu haline getirdi. 2017 yılında ABD'nin Kudüs'ün İsrail'in başkenti olarak tanınması sonrası Türkiye İslam İşbirliği Teşkilatı'nı olağanüstü toplantıya çağırdı. İstanbul'da düzenlenen zirvede Kudüs'ün Filistin'in başkenti olarak tanınması yönünde ortak bildiri yayınlandı. Bu adım Türkiye'nin Kudüs konusundaki diplomatik liderliğini pekiştirdi. Türkiye ve İsrail Kudüs meselesinde sadece dini bir duruş sergilemiyor. Bunu diplomatik bir koz olarak kullanıyor. Bölgesel dengeleri etkileyen bir araç haline getiriyor. Kudüs'ün önemi Türkiye ve İsrail'in stratejik oyununun merkezinde yer alıyor. Doğu Akdeniz'de enerji koridorları, Libya'daki anlaşmalar ve politik girişimler Türkiye'nin bölgedeki etkisini arttırıyor. İsrail'in güvenlik ve diplomasi politikaları Türkiye'nin hamlelerini doğrudan etkiliyor. 2024 yılında İsrail'in Gazze'ye yönelik operasyonları Türkiye'den sert tepkilerle karşılandı. Diplomatik ilişkiler askıya alındı, büyükelçiler geri çağrıldı ve Türkiye Birleşmiş Milletler'de İsrail aleyhine kararların öncüsü oldu. Aynı dönemde İsrail menşeli 54 ürüne yönelik ihracat kısıtlaması yürürlüğe girdi. Bu listede sıradan mallar değil, stratejik öneme sahip ürünlerden oluşuyor. İnşaat demiri, çelik profiller, alüminyum parçalar, çimento, beton bloklar, mermer ve granit gibi yapı taşları, elektrik kabloları, bakır telleri, makine parçaları ve enerji kimyasalları. Türkiye bu adımla sadece bir ticaret yasağı getirmedi. Aynı zamanda İsrail'in bölgedeki ekonomik tedarik zincirini doğrudan etkileyen bir baskı aracı kullandı. Gazze'de yaşanan insani kriz sürerken Türkiye AFAD ve İHH aracılığıyla bölgeye 30 bin tondan fazla insani yardım gönderdi. Bu süreçte Türkiye diplomatik diliyle eleştirirken sahada da fiilen gösteren tek bölge ülkesi haline geldi. 2025'e gelindiğinde ABD arabuluculuğunda Ankara ve Tel Aviv arasında dolaylı diplomatik temaslar başladı. Türkiye, Hamas'la kurduğu iletişim kanallarını kullanarak Gazze'ye geçici ateşkes sağlanmasına katkıda bulundu. Türkiye artık tepki veren bir ülke değil, her hamlesini uzun vadeli diplomatik ve ekonomik bir stratejiye bağlıyor. Ekonomik kısıtlamalar, yardım diplomasisi, enerji politikaları hepsi aynı bütünün parçaları. Türkiye'nin Orta Doğu'da oyun kurucu ülke konumuna yükselişini anlatıyor.
Türkiye, Orta Doğu'daki stratejik hamlelerini hem kendi güvenliği hem de bölgesel güç dengeleri açısından kurguluyor. Kudüs, İsrail ve Filistin meselesi Türkiye'nin diplomatik ve stratejik planlarının merkezinde yer alıyor. Bu üçgen ilişkisi önümüzdeki yıllarda hem bölgesel istikrarı hem de uluslararası politikayı belirleyecek kritik bir unsur olmaya devam edecek. Orta Doğu'da her adım sadece bugünü değil, yarını şekillendiriyor. Türkiye sahadaki güç, enerji projeleri ve diplomatik manevralarıyla görünmez bir güç merkezi kuruyor. Ve bu merkez önümüzdeki yıllarda bölgesel dengeleri tamamen yeniden yazabilir. Sizce Türkiye bir sonraki hamlesiyle hangi sınırları zorlayacak? Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle.